Herkese selam. Bugün çok güzel bir projeyle yine karşınızdayım. En son yaptığım e, salaş hırka e, videosunu çok beğendiniz. Geri dönüşler beni inanılmaz mutlu etti. Ben de hız kesmeden bu e, motivasyonla sizlerle birlikte yine çok güzel bir proje yapmak istedim. E, bugünkü projemiz inanılmaz kolay. Yaklaşık birkaç saatte bitirebileceğiniz, hemen kullanabileceğiniz bir ürün yapacağız birlikte. Bu sene biliyorsunuz burslu çantalar, burslu el çantaları çok moda. Farklı yapıda iplerle, daha çok peluş ve tüylü yapıda iplerle olanları görmüşsünüzdür. Ben bugün biraz farklı bir iple öreceğim. Bu sarma bir ip elimdeki. Birden fazla ipi, farklı dokudaki ve farklı renkteki ipi birleştirerek elde ettiğimiz bir yumak. Ee, bunu Şeyda Yün Tasarım'dan almıştım ben. Dilerseniz siz tabii ki oradan da sipariş verebilirsiniz. Ya da evinizde diğer örgülerinizden kalan ipleriniz varsa, birbirine kalınlığının benzeyip benzememesi hiç önemli değil. E, renklerine uyması hiç önemli değil. E, bu şekilde bir araya getirerek sarıp bir yumak e, haline getirebilirsiniz. Yaklaşık e, yüz gram civarı bir ip de işinizi görecektir. Ben şöyle bakın fuşya, böyle gri simli bir ip var. Arada şöyle bir açık rengim var. Lacivert var. Ee, birden fazla, yaklaşık herhalde altı yedi tane ipimiz var şu an e, bu yumakta. Dokuları ve tipleri birbirinden farklı. Hiç önemli değil. Sevdiğiniz e, diğer bütün renkleri de bir araya getirerek, aslında renklerin uyumu da hiç önemli değil. Bir araya geldiğinde ve örüldüğünde inanılmaz güzel bir sonuç alacağınıza eminim. Ayrı ayrı bir düşünemiyoruz ama bir araya getirip ördüğümüzde gerçekten çok güzel bir e, görüntü çıkıyor. Bunu defalarca denedim ve bu sefer de yine böyle bir çantayı e, bu şekilde bir iple yapmayı istedim. Sizler de görün istedim. Şimdi bu iple dediğim gibi bir burslu çanta yapacağız. Diğer ihtiyacımız olan malzemeler yirmi santimlik bir burs. Yani ben yirmi santim kullandım ama siz dilerseniz daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. E, ipim oldukça kalın olduğu için dokuz numara bir şiş kullandım. Bir de makasım var. Ve çantayı bitirdikten sonra bursa e, monte aşamasında da yine kalınca bir tığa ihtiyacımız olacak. Şimdi sizleri hiç bekletmeden çantamızın yapılışına bir an önce geçelim istiyorum. Ben e, otuz iki ilmek atarak başlayacağım şişime. Bu da e, yaklaşık otuz beş santim eninde bir çanta demek. Tabii ki çantanın büyüklüğü size kalmış. Daha az ilmek atabilirsiniz e, ya da daha fazla ilmek atarak daha büyük bir çantada yapabilirsiniz. Yaklaşık kırk beş santim boyunca da e, öreceğiz. E, bu büyüklükte tabii ki size kalmış. Şimdi ben hemen otuz iki ilmek atarak şişime başlamak istiyorum.
Şu şekilde tabii ki birden fazla ip birleştiği için ve farklı dokularda birazcık zorlanabilirsiniz. Ama inanın hem örmesi çok kolay, birkaç saatte bitirip kullanabileceğiniz bir çanta olacak. Hem de gerçekten herkesin nereden aldığın sorularına <laughs> maruz kalacağınıza eminim. E, tabii ki bunu ben ördüm demenin keyfi de inanılmaz güzel ve inanılmaz e, hoş bir şey. Şimdi şişime bakın bir ilmekten sonra diğer ilmeklerimi de atmaya başlıyorum. otuz iki ilmek atacağız. otuz iki ilmeği şişimizin üzerine attık. E, bu aşamada çok sık atmayın ilk sıra için ilmekleri, yoksa ilk sırayı örmekte biraz zorlanabilirsiniz. Şimdi ilk sırada ilk ilmeği her zaman örüyoruz. Ama bundan sonraki sıralarda ilk ilmekleri örmeden şişimizin üzerine alacağız. Bakın ben çok da sıkı atmamama rağmen ilmekleri e, ilk sırada biraz zorlanıyorum. Hem ipim çok kalın hem de şişimin ahşap olduğunu düşünürsek birazcık zor olacak ilk sıra. Ama sonrası gerçekten çok kolay ve birkaç saatte de çok rahat bitirebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi tüm ilmekleri düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri düz bir şekilde ördük sıra sonuna kadar ve bitirdik. Şimdi sıra başındayız ve örgünün ters yüzündeyiz. Ters yüzündeysek o zaman örgüyü ters olarak devam etmeliyiz. Şöyle hemen ilk ilmeği örmeden aldım ve ipimi ters tarafa, yani kendi tarafıma alarak ters bir şekilde örmek için ilmeklerimi hemen devam ediyorum. Bütün ilmekleri bu sırada ters olarak öreceğiz. Düz ve ters teknikle, örgü tekniğiyle bu çantayı öreceğiz. Hiç zor değil. Eğer yeni öğreniyorsanız da örgüyü, bu çantayı kolaylıkla yapabileceksiniz. Üstelik e, yap, yapacağınız ilk projelerden biri olursa çok zevkle de kullanacağınızı düşünüyorum. Bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tabii ki ben şu an masada ördüğüm için ve misinalı şişte değil normal şişte ördüğüm için birazcık zorlanıyorum. Çıkan sesten ve e, rahatsızlıktan dolayı, size verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum ama masada örmesi gerçekten zor. Bir yandan hem örüp hem de e, kameranın açısından çıkmamaya çalışmak oldukça zor. Dolayısıyla şimdiden özür dilerim. Ortaya çıkacak sonuçta kendimi affettireceğimi düşünüyorum.
Şimdi tüm ilmekleri ters olarak örüp sıra sonuna kadar gelelim ve düz kısmında örgünün kaç santim öreceğiz, bu çantayı ne kadar daha öreceğiz, onları sizlerle yine burada konuşalım. Evet, ters e, yüzlü de bitirdik. Şimdi örgümüzün yine düz kısmındayız. Bakın artık yavaş yavaş oturmaya başladı. Hem ipimizin görüntüsü hem de başakları görmeye başladık. Şimdi bu kısımdan sonra mantık aynı. Örgünün düz yüzünde düz, bütün ilmekleri düz olarak öreceğiz. Ters yüzünde ise ters olarak öre, e, örüp çantamızı tamamlayacağız. Ne kadar öreceğiz diye sorarsanız. Çantamızın eni otuz iki ilmekte. Benim şu an kullandığım ipte yaklaşık otuz beş santim e, olacak. E, şu an tabii ki şişimi tamamen açamıyorum. E, uçları kaçacağı için. Ama bitmiş halinin eni otuz beş santim civarı bir e, uzunluğa gelecek. Ben kırk beş santim kadar da örmeyi düşünüyorum. kırk beş santim sonunda zaten çantayı bitirip ikiye katladığınızda e, istediğiniz boyuta gelip gelmediğini de kontrol edersiniz. Eğer daha küçük istiyorsanız tabii ki daha e, küçük e, örebilirsiniz. Ya da daha büyük bir çantada düşünüyorsanız kırk beş santimden daha fazla örmeniz gerekiyor. Şimdi ben e, çantamı istediğim boyuta gelene kadar öreceğim ve e, son aşamada, yani çantanın bitiş kısmında yine burada sizlerle e, nasıl ilerleyeceğimizi konuşacağız. Evet, çantamı tamamladım. Şöyle hemen şişimden çıkarmadan, kesmeden sizlerle birlikte ne kadar ördüğümü de ölçmek istiyorum. Hemen boyuna bakalım. Evet, kırk üç, kırk üç buçuk, kırk dörde yakın bir boyu var. Enini de ölçelim. Kenarlarını şöyle düzeltip. Evet, otuz beş santimde ene sahip bir parça ördük. Şimdi bu parçayı artık tamamladığımıza göre kesebiliriz. Kesme işlemine iki ilmeği birlikte alıyoruz.
Düz bir şekilde örüyoruz ve çıkan ilmeği tekrar soldaki şişimin üzerine alıyorum. Tekrar ilk iki ilmeği aynı şişin üzerine alıp düz olarak örüyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Bakın soldaki şişimi aldım. İki ilmeği birlikte örerek kestim. Soldaki şişime iki ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Şu şekilde bakın örgümüzü keseceğiz. Tüm ilmekleri de iki iki alarak şöyle kesmeyi bitireceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar kesme işlemini tamamlayacağım. Kestikten sonra çok kısa bir işlemi daha var çantamızın. Ondan sonra e, kullanıma hazır hale getireceğiz. Bu yılbaşından önce sevdiklerinize armağan edebileceğiniz, hem kendi el emeğinizle yapıp hem de böyle şahane bir görüntüde olacak e, bir hediyeyi bence kaçırmayın. E, tabii ki yılbaşı temasına uygun kırmızı renkleri kullanabilirsiniz. Çok da şık olur. Benim yaptığım gibi böyle simler, ışıltılar eklerseniz yılbaşı temasına oldukça uygun bir hediye olur. Çok uygun fiyatlı ama bir o kadar da değerli. Yani sizin el emeğinizle ortaya çıkmış bir hediyeyi bence tüm sevdikleriniz e, bayılarak kabul edecektir. E, böyle bir hediyeyi gerçekten e, dediğim gibi çok çabuk bitmesi ve çok ucuza mal ederek kendi el emeğinizle paha biçilemez bir şekilde de örmeniz e, bence tüm sevdiklerinize verebileceğiniz en güzel e, hediye. Şimdi ben çantamın kesimini bitireceğim. Ondan sonra kenarlarıyla ve burs e, montesiyle ilgili sizlerle burada tekrar buluşacağız. Kesme işlemini tamamladım. Şişimde son bir ilmeğim kaldı. Şimdi ipimi kestim ve bu son ilmeğin içinden ipimi geçirip şöyle kilitleyeceğim. Şöyle katları teker teker çekerseniz daha düzgün bir bitiş elde edersiniz. Evet, ipimi sıkıştırdım. Bakın şöyle bir parçamız oldu. Şimdi ben daha önceden iğneme geçirmiştim. Tabii ki birazcık uzun kestim ipimi dikiş içinde ayırarak. Şimdi şu şekilde katladıktan sonra çantamızın kenarlarını ister tığ yardımıyla, ama ben dikiş tercih ediyorum, İster dikişle benim yaptığım gibi birleştirebilirsiniz. Tersten yaparsanız tabii ki daha güzel duracaktır. Çantanızın tersini çevirerek şu kenarlarına ve tabii ki diğer kenarı da dikerek tamamlayacağız. Ağız kısmına da zaten burs geçireceğimiz için o kısmı en son halledeceğiz. Bu aşamada şöyle bir, bir şey daha söylemeliyim. Ben bu çanta için astar kullanmayacağım.
Ama tabii ki siz astar tercih edebilirsiniz. Astar tercih ederseniz kenarlarını dikmeden bu ördüğünüz parçanın boyutunda elinizde bir kumaş olabilir ya da bu çantaya uygun başka bir kumaş da alabilirsiniz. E, bu çantaya, çantanın boyutunda bir e, parça keserek kenarlarını da tabii ki e, dikiş makinesinde ya da elde kumaşınızın dikerek e, dikdörtgen halindeyken çantanıza monte etmeniz daha işinizi kolaylaştırır. Çantayı kapattıktan ve bursu taktıktan sonra formu değişeceği için içine bir astar ayarlamanız çok daha zor olacaktır. O yüzden e, düz bir formdayken, yani herhangi bir işlem yapmamışken bu aşamada astar dikebilirsiniz çantanıza. Daha sonra kenarlarını kapatarak e, çantanızın e, kenar kısımlarını da dikmeniz sizin işinizi dediğim gibi daha kolaylaştıracak. Daha muntazam bir görüntüde tabii ki elde etmenizi sağlayacak. Evet, çantamın bir tarafını diktim. Şimdi diğer tarafını da sizlerle birlikte dikmek istiyorum. İpime, iğneme taktım. Şöyle hemen dip kısmından ya da uç kısmından hiç fark etmez. Ters çevirdiğimiz çantamızı kenarlarından dikmeye başlayacağız. Şöyle iğneme en baştaki köşeye batırıyorum. Şurada zaten bir başlangıç ipim var. Hatta buna şöyle bir düğüm atarsanız çok daha sağlam bir bağlantı yaparsınız. Evet. Şimdi bu ipi de diktiğimiz yerin içine gizleyerek dikmeye başlıyorum. Şöyle bir alttan bir üstten şeklinde çantamızı tersten dikiyoruz. Tersten diktiğimiz için hata kaldırır. Zaten ipimiz e, sarma ve e, çoklu bir ip olduğu için görsel anlamda çok e, sizi yormayacak bir dikiş olacak. Şöyle kenarlarını sıkıca ve güzelce dikeceğiz. Tabi astar bu aşamada benim gibi yapmayacaksınız. Ama az önce de söylediğim gibi eğer bir astar düşünüyorsanız bu işlemi yapmadan, yani kenarları dikmeden astarı e, dikdörtgen parçaya geçirmenizi ve sabitlemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde kenarları dikiyoruz. Ve daha sonra tabii ki bu dikiş işlemimiz bittikten sonra son aşama olan bursu geçireceğiz. Ben o aşamaya gelmek için kenar dikişini tamamlayayım ve son aşamada burada yine sizlerle buluşalım.
Çantamızın dikişini bitirdik. Şimdi sıra artık son aşamaya, yani çantanın bursunu takmaya geldi. Burada bu noktada tığımızdan yardım alacağız. Artık şişimizle işimiz bitti. Şöyle ipimi aldım. Bir defa zincir çekerek sıkıştırdım. Ve çantamın düzünü çevirip yan dikişlerin tam orta noktasına herhangi bir yana, yani sağa ya da sola hiç önemli değil, battım. Ve iç taraftan ilmeğimi tekrar tığıma takarak bu şekilde çıkardım ve bir defa kilitledim. Şimdi artık bursu takmaya hazırız. Bursu şu şekilde elimize aldığımızda bakın şöyle kapanıyor içeriye doğru. Kapanan yeri dışarıya gelecek şekilde tam vida noktasına yan kısma denk getirerek şu şekilde artık bursun etrafını kaplamaya başlayacağız. Nasıl yapacağız? Ee, çantanın yüzey kısmına, yani böyle çok e, üste yakın yerlere değil, biraz daha derine batarak yaparsanız daha sağlam olacaktır. E, yani ikinci başağın içine doğru batabilirsiniz. Bakın şöyle orta noktaya koydum. Şöyle ikinci başağın içine battım ve bursun, şöyle gösterelim. Bursun üstünde ipimizi şöyle atıyoruz. Bakın alttan battım ve şu şekilde ipi bursun etrafından tekrar battığım noktadan çıkardım ve bir sık iğne yaptım. Tekrar batıyorum yandaki ilmeğin içine. Aynı hizada olmasına özen gösterin. Bir üstten bir e, alttan batmayın. Yani ikinci başağa batıyorsanız tüm e, sıra boyunca ikinci başaktan devam etmelisiniz. Hemen bir sonraki ilmeğin içine yine ikinci başağın içine battım ve alttan ipimi battığım yerden çıkararak bir sık iğne daha yaptım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tekrar aynı şekilde ipimi çıkarıp sık iğne şeklinde tek seferde çıkıyorum. Ve bu şekilde bütün e, ilmeklerin içine birer defa batıp Sıra sonuna doğru gidiyoruz. Burada önemli olan şey şu. Aynı ilmeğin içine birden fazla batmanız durumunda e, bu kaplama kısmı çok kaba ve kalın olacaktır. Onu istemiyoruz çünkü bursu kapattığımız zaman o zaman e, çanta ayrık e, kalacak. Yani içi görünür bir vaziyette olacak. Onu istemiyoruz. Zaten her ilmeğe bir e, tane batıp çıkmanız durumunda yeterli kadar kaplı, e, yeteri kadar kaplanacaktır bursun dışı. Çünkü zaten çantamızın tek yüzeyi bursun yüzeyinden daha uzun. Bu nedenle her ilmeğe bir defa batmanız durumunda zaten biz diğer yana gelene kadar çantamızı büzerek, yani sıkıştırarak bu ilmekleri sona doğru kendimize yer açacağız. Yani her ilmeğe bir tane batarsam ben bursu tamamen kaplar mıyım diye düşünmeyin. Kaplarsınız çünkü dediğim gibi bu yüzey, yani şu mesafe bursun mesafesinden çok fazla olduğu için zaten her ilmeğe bir tane batıp sıkıştırarak diğer yana kadar geleceksiniz. Bu durumda zaten bursun tamamı da kaplanmış olacak. Şimdi ben diğer vidaya kadar, yani şu yüzeyi kaplayana kadar birazcık yol alayım ve yarıya geldiğimde sizle burada nasıl göründüğünü tekrar konuşalım. Çantamızın bursunun tek parçasını bakın kapladık. Zaten sıkıştırarak ilerlediğimiz için, yani şu mesafe az önce de söylediğim gibi burstan daha geniş bir mesafe olduğundan sıkıştırarak sık iğneleri yaptık ve sona kadar geldiğimizde oldukça sık bir kaplama elde etmiş olduk. Bu şekilde yaparsanız metal kısmı, yani bursun metal kısmı asla görünmeyecektir. Şimdi ben ipim bakın burada, ilmeğimi biraz geniş tuttum kaybetmemek için. Buradan devam edeceğim ve e, geri kalan kısmı da tamamlayıp çantamın en son halini birazdan sizlerle burada yine paylaşacağım tabii ki. E, hız kesmeden bu kısmı da kaplayıp birazdan geliyorum.
Evet, çantamızı bitirdik. Ee, çok minik bir dokunuş daha yaptım ben. Ee, şöyle göstereyim. Ağız kısmını içeriye kıvırdıktan sonra e, açılmaması için sabitlemek adına e, ağız kısmı boyunca bir dikişle e, çantanın e, bursa daha sabit durmasını sağladım. E, astar kullanmayacağım dedim ama astarlı daha güzel olacaktır. Ben de sanırım bir astar dikeceğim. Eğer sizler de astarlı kullanacaksanız bursa geçirmeden önce ördüğünüz parçayı astarlayıp bursa sonra geçirirseniz çok daha kolay ve çok daha güzel bir görüntü elde edersiniz diye düşünüyorum. Yılbaşı öncesi renk renk örebileceğiniz, üstelik çok kısa sürede bitirebileceğiniz bu çantaları sevdiklerinize de armağan edebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Sorularınız olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Bir sonraki projede, projeden haberiniz olsun istiyorsanız yayınlandığı anda bildirimlerinizi de açmayı lütfen ihmal etmeyin. Sıradaki projede görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgiyle ve örgüyle kalın.